Green Class, merhaba. Nasılsınız? Nasıl geçti iki gün tatiliniz? Ee, biliyorsunuz okulda olduğumuzda hafta sonu neler yaptığımızla ilgili bir çember saati yapıyorduk. Ama siz hafta sonu neler yaptığınızla ilgili aklınıza tutun. Bir sonraki haftalarda okula geldiğimizde onu benimle paylaşırsınız. Ee, bugün sizinle bir matematik etkinliği yapacağız. Siz matematik etkinliği yapmayı çok seviyordunuz. Ee, ben size anlatacağım. Siz de benimle birlikte yapmaya başlayabilirsiniz. E, sayfalarınıza üç Mayıs adlı tarihteki sayfalarınıza bu matematik etkinliklerimizi koymuştum. Daha önce buna benzer bir etkinlik yapmıştık. Bunun için malzemelerimiz bir tane yapıştırıcı ve bir tane makas. Ee, bakın sepette rakamlar yazıyor. bir, iki, üç, dört ve beş. Burada da elmalarımız var. Elmalarımızı sayıp doğru sepetin altındaki kutucuğa yapıştıracaksınız. Ve sizin bunu çok kolay yapacağınıza eminim. İsterseniz yapmaya başlayalım. Evet, ben kesmeye başladım. Siz de benimle birlikte kesmeye başlayabilirsiniz. Önce elmaları kesiyorsunuz. Daha sonra elmaları sayıp doğru sepete yapıştırıyorsunuz. Evet, ben elmalarımı kestim. Şu kenarlarındaki kağıtları da kesebilirsiniz. Evet. Şimdi yapıştırıcımı açıyorum. Bakalım burada kaç tane elma varmış, beraber sayalım. Evet, çok basit. Bir tane. O zaman bir yazan sepetimizin altına bunu yapıştırıyorum. Aferin size. Evet. Şimdi bu elmamda sıra. Beraber sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. O zaman onu beş yazan sepetime yapıştırıyorum. Evet, buradaki elmalarımı sayalım. bir, iki, üç ve dört. Bunu da dört yazan elma sepetime yapıştırıyorum. Oo, sepetimde elmalar doldu. Ve bu da üç. Aferin size. Bu sepetimi doldurdum. Sıra bu kağıdımda. Şimdi diğer kağıdımı kesmeye başladım. Siz de benimle birlikte kesebilirsiniz. Aferin size. Hop, yanlardakini de kesiyorum. Bunlar çöpe. Sayalım bakalım burada kaç tane elma varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz yazan sepetime hemen yapıştırıyorum. Bunu da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, bunu da sekiz yazan sepetime yapıştırıyorum. Aferin size.
Evet, yapıştırma işlemim bitti. Artık yapıştırıcımın kapağını kapatıyorum. Kurumasın. Bir sonraki etkinlikte gene kullanırız. Bakın ben yaptığım etkinlikleri size göstereyim. Bir de bu kağıdım var. Evet, ona kadar elmalarımı saydım ve doğru sepete yapıştırdım. Aferin size. Siz de yaptığınız etkinliğin fotoğrafını ve videosunu bana göndermeyi unutmayın. Ee, biz matematik etkinliğimizden sonra bir şarkı söylüyorduk. Hadi onu söyleyelim. Sağ elimde beş parmak, sol elimde beş parmak. Sen de istersen saymak. Say bak, say bak, say bak. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Hepsi eder on parmak. Sen de istersen saymak. Say bak, say bak, say bak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aferin size. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum.